elli dördüncü Uluslararası Bursa Festivali'nin dün geceki konukları Buzuki Orhan ve Balkan Ekspres grubuydu. Balkan müziğini sevenler muhteşem bir gece yaşadı. Enstrümanındaki ustalığıyla Buzuki lakabıyla anılan Orhan Osman ve Balkan Ekspres grubunun aynı sahneyi paylaştığı konser keyifli anlara imza attı. Yunan, Bulgar, Roman, Hint ve Türk ezgilerinden örneklerin yer aldığı gecede dünya müziği gözler önüne serildi. elli dördüncü Uluslararası Bursa Festivali iki Haziran tarihinde ise Ankara Devlet Opera ve Balesi Dostlar Beni Hatırlasın adlı dans tiyatrosuyla sanatseverleri halk ozanı geleneğinin son temsilcisi Aşık Veysel'in yaşamı, türküleri ve eserleriyle buluşturacak.